Bakın biz de istiyoruz sıcak ekmek yemeyi. Biz sevmiyor muyuz sıcak ekmek yemeyi fırınlarda? Onu o zaman bir T L yapın aynı halk ekmek gibi. Bu halk ekmek büfelerine gerek kalmasın. Herkes gitsin büfeden alsın. Yeter artık ya. İnsanların canına, canını bezdirdiniz ya. Canından ettiniz, evinden ettiniz, yurdundan ettiniz. Ben Kirazlıtepe sakiniyim. Kirazlıtepe'de evlerimizden ettiniz. Bizi darmadağın ettiniz. Yuvalarımızı dağıttınız. Yeter artık ya. Çekin elinizi yakamızdan. Bir ekmek büfesidir. Bırakın insanlar ekmeğini yesin. Ucuz ekmek alsın. Kuyruklarda bekliyoruz saatlerce. Ya siz gidip o kuyruğa girsenize. Yöneticiler, engel olmak isteyenler. Bir de siz gelin girin şu kuyruklara. Yeter artık ya. Artık bıktık ya, usandık. Ha bir de başkalarını sokuyorlar aralara. Her türlü lafı konuşuyorlar. Yeter artık ya, yeter. Canımızdan bezdik, canımızdan. Yeter, evet konuşuyorum. Çünkü ben mağdurum. Çünkü benim evimi yıktılar. Çünkü beni darmadağın ettiler. Yeter artık ya.
Şimdi de ekmeğini alıyorlar.
Evet, şimdi de ekmeğini alıyorlar elimden. Ya ne istiyorlar büyük belediyeden ya?